Oh be, sonunda geldik. Şehir ve mi? Arkadaşlar, bir şehir kurduk ve daha hiçbir şey yok. Bu daha bir başlangıç. Evimiz de böyle. Bakın şurada bir bakkal gibi bir şey var. Başka şu an hiçbir şeyimiz yok. Daha yaptıramadık. Kanka aç kapıyı. Şşt hadi. Açıyorum lan. Aç. Ben açarım ya. Kapı açmış zaten. Heh. Ha, burada mısın? Evet kanka buradaydım ya. Ha, ev çok güzel ama ya kanka. İyi yaptırdık ha. Hı hı kanka. Git sandığa koy ya eşyalarını. Kanka bak bak ben şehrin tapusunu getirdim ha. Hı, tamam iyi yapmışım. Şuraya koyayım da. Daha üstünde daha çok şey var da. Tapu burada kalsın ya. Boşver. Tapuyu saklayayım mı kanka? Yok ya boşver. Müzik şeyini buraya koyuyorum. Bak yeni ev hediyesi. Ya da daha çalmasın değil mi? Şu eşyalarımı bırakayım. Üf. Kanka oraya bırakma. Tamam. Yağmur yağıyor ya. Kanka sen buraya sandık eklettirmedin mi? Nereye koyacağız malzemeleri? Üf, kanka yap o zaman. Tamam be. Her işi ben yapacağım ya. Bu ne? Nerede crafting table nerede? O da yoksa yani. O var yani. O kadar da değil. Sandığı şuraya koyalım. Kanka bak yemek getirdim. Bu kadar lazım bak. Hepsini de bitirmeyin de. Çakmağı da buraya koysam mı ki? Yok bu yanımda kalmasın. Boş ver. Olta lazım arkadaşlar. Çünkü bir bize zarar verirse yanımıza gelmesin diye böyle böyle çekeceğiz yanımıza. Orada tava diye vuracağız. O yüzden. Kanka ben bir bakkala gideceğim. Oğlum paran yok ki. Para vardı sende. Para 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 para. Para para ver lan bana. Param varmış lan. Aldım vallahi paranı. Yok kanka ya. Onlar lazım var. Tamam oğlum hepsini harcamayacağım ki. Allah elmas setim de var mı ki? Şöyle bir korunaklı şey yapalım ya. Abiler ben şuradan bir şey alacağım da. Yeter lan yeter.
Ya burada bir şey yok mu? Düzgün güzel bir şeye bakıyorum da. Güzel bak. Alsam mı ki eve? Ada yok ya, yok. Güzel bir şey arıyorum da bulamadım arkadaşlar. Yatağımız da var. Ben bir şuradan saman alayım. 4 tane lazım olur. Abi 4 saman kaç lira? 4 altın. Tamam, 4 altın. 1 lira neredeyse lan. Alın abi. Tamam. Zengin olduk la. Neyse. Aa. Geldim. Bak saman aldım ha. Oğlum samanı ne yapacağız ya? Lazım lazım. Lazım olacak oğlum ya. Her şeyde ne yapacağız ne yapacağız deyip duruyorsun. Lazım olacak. Ya olmazsa? Ya oğlum ya yürü git ya. Olacak o şeyler. Daha buralara neler yaptırsak acaba? Ha kanka? Şuraya falan bir yaptırırız fabrika falan. Şuraya polis merkezi. Şuralara da yol mol çizeriz. Kanka sen burada haritayla ilgilen, tamam mı? Tamam kanka. Ben de gidip biraz yatacağım. Ay. Ay. Ay biraz kaymışım ya şöyle. Ay güzel uyku. Ay bir gideyim yüzümü yıkayayım. Aç musluğu da. Oh yıka yıka. Oh iyi soğuk. Kanka şu eve doğalgaz molgaz bir şeyler bağlatam lan, soğuk su. Tamam kanka ya, harita çiziyorum işte. He, çiz harita sende. Arkadaşlar bakın böyle çimenler var burada. Çimen değil de yaprak yani. Daha bu şehre neler yaptıralım. Onu yoruma yazarsanız iyi olur arkadaşlar. O zaman diğer maceralarda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.